1150 sene evvel Müslümanlar yaşayan bir alimimiz var. Kimdir? İmam-ı Azam Ebu Hanife. Numan İbni Sabit. Rahmetullahi Aleyh. Bir gün medresede otururken bir heyet çıkıp geliyor karşısına. Siz kimlersiniz diyor Hazreti Ebu Hanife. Diyorlar ki biz ateist, Allah tanımayanlarız. Aynen böyle ya. Şimdi de var. Hiçbir şey değişmiş değildir ya. Yani. Kıyamete kadar da olacak merak etmeyin. Biz Siz Allah mallah tanımayanlardanız diyorlar. E peki derdiniz de babam? Ne şey soracağız size. Sen imamsın, hocasın diyorlar. Duyduk, işittik. E bu buyurun ne soracaksın? Müslümanlar öldükten sonra dirilmek var diyorlar. Öyle mi? Evet diyor tabii. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Var ya Amentin sonunda. Vel ba'su ba'del mevti. Öldükten sonra dirilmek hakkun haktır. Olacaktır arkasından hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulün. Şehadeti de basıyoruz yani. Şehadet ederiz ki tamam bu iş böyledir. Amenna. Peki diyor. Dirildikten sonra hesap gününde herkes hayatın hesabını verecek diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor. Tabii. Hesabını verdikten sonra kimi insanlar cehenneme, kimi insanlar cennete girecek diyorsunuz öyle mi? Amenna. Ve naru hakkun vel cennetu hakkun hakkun. Evet. Cennete gidenler cennette her ne isterlerse yiyecek, içecek ama tuvalete çıkmayacak diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor Ebu Hanife. Her ne isterse yiyecek, içecek cennetteki insanlar fakat küçük abdestlere çıkmayacak, büyük abdestlere çıkmayacak. Tuvalet yok. Hiç böyle şey olur mu diyor bu ateistler, Allahsızlar. Böyle şeye inanmak diyorlar, ayıptır ya akıl almaz, fikir almaz. Böyle şey olmaz, nasıl inanırsınız, nasıl böyle şey olabilir diye. İmam-ı Azam'ın karşısında isyan ediyorlar. Diyor ki, kardeşler size diyor, bunun cevabını vereceğim ama şöyle insan gibi dinleyin ya diyor, dinleyin. Onları sükunete davet ediyor ve anlatıyor. Diyor ki, bunun cevabını daha ahirete gitmeden dünyadayken versem kabul eder misiniz? Adamlar hayda diyorlar ya gülünçlük üstüne gülünçlük. Hiç dünyada böyle şey olur mu? Ve devam ediyor. Diyor ki siz dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz? Diyorlar ki anamızın karnındaydık. Ha şöyle keratalar. Nerede olacaksınız başka zaten? İlahi nizam böyle. Peki ananızın karnında rahminde kaç ay kaldınız diye soruyor Ebu Hanife. Diyorlar tam 9 ay kaldık ya az bir zaman değil peki ana rahminde bu 9 ay zaman içinde canlı mıydınız cansız mı diyorlar ki ya böyle soru olur mu Tabii canlıydık canlı olmasak buraya gelin peki canlı kalmak için yiyip içmek şart mıdır değil midir diyor Ebu Hanife şarttır diyorlar ha demek siz ana rahminde yemişsiniz yemiş öyle mi evet evet diyorlar peki tuvaletiniz nereye çıkıyordunuz diye soruyor adamlar hiç düşünmemişler bak düşünmenin önemini Ayet bunu anlatıyor ya. Bu da hakikaten doğru diyorlar ya. Ana rahminde tuvalet olmaz. Yine diyorlar hayvan kardeşler diyor. Bak ana rahminde bile tuvalet olmayan bir yer Allah yaratmış. Cennette niye tuvalet olsun? Niye mümkün olmasın bu hadise? Hemen Ebu Hanife'nin önünde kelime-i şehadet getirip iman ediyorlar. Demek ki Müslümanlar dinsiz adamın evvela beyni işlememiştir. Nerede ateist, nerede bir dinsiz görürseniz bilin ki o adamın beyni durmuş, düşüncesi ölmüştür, tefekkür hayatı felç olmuştur. Beyin namına onlarda da organ yoktur. Lehum kulubun kalpleri vardır, beyinleri vardır, la yetkahune biha. Onunla hakikati araştırmazlar. Ayet söylüyor, ben söylemiyor. Ayet-i ilahiye söylüyor bunları ya. <laughs> Düşünmedikçe kimse hakkı ve hakikati bulamaz. <laughs> Düşüneceksiniz. Demek ki Allahu Teala insanlara akıl nimetini akıl nimetini ve düşünme kabiliyetini asla boşa ve